OSTİMTech roket takımı genel montaj videosu. Dışarıda montajı yapılmış olan kanatçıklar motor gövdesi arkadan entegre edilir. Entegrasyonu yapılan kanatçıklar civata yardımıyla yerine sabitlenir. Merkezleme yüzüğü motor gövdesinin içine geçirilir. Merkezleme yüzüğü hizalandıktan sonra yerine civata yardımıyla sabitlenir. Entegrasyon gövdesi ve motor üst balketi hizalanarak iç içe geçirilir. Hizalandıktan sonra motor gövdesinin içine geçirilir. Daha önceden montajı yapılmış olan aviyonik alt sisteme montaj kolaylığı adına şok kordonu dışarıda bağlanır. Şok kordonu bağlanan aviyonik sistem roketin içine sürülür.
Yine montaj kolaylığı için şok kordonu aviyonik bulkhead üzerindeki noktaya bağlanır.
Hizalanan delikler vidalanır. Görev yükü paraşütle montajlanır. Paraşüt takılan görev yükü roketin içine sürülür. Karabina ve burun konisine bağlanmış olan şok kordonundan gelen karabina sürüklenme paraşütüne takılır. Sürüklenme paraşütü burun konisinin içine yerleştirilir. Burun konisi ana gövdeye montajlanır. Ardından ana paraşütümüz
Aviyonik bulkhead'ten gelen şok kordonu ve entegrasyon gövdesinden gelen motor üst bulkhead'inden gelen şok kordonu arasına bağlanır.
Gövde içerisine yerleştirilir. Gelen şok kordonu e, motor balketine bağlanır. Motor gövdesi ve ana gövde montajlanır. OSTİMTech roket takımı motor montajı videosu. Motor arka kısımdan roketin içine sürülür. Balkete dayanan motor döndürülerek yerine sabitlenir. Ondan sonra motor arka tutucu motorun arkasına dayanır. Civatalanarak yerine sabitlenir.
Genel montajı tamamlanan roketin Teknofest tarafından tedarik edilen R motor M dört civata yardımıyla entegre edilir.
Bu atış hazırlık videosu. Bir gün önceden genel montajı yapılmış olan roket rampaya sürülür. Rampaya sürüldükten sonra bir gün önceden Teknofest Komitesi tarafından verilen hakem altı metresi yuvasına oturtulur. Metresinin kapağı takılır. Metrik dört civata ile yerine oturtulur. Yapıldıktan sonra anahtarlamayla aviyonik sistemlerin açılmasına başlanır.